Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Benim size bir sorum vardı.
Buyurun.
Hızlı namaz kılmak günah mı?
Hızlı namaz kılmak günah değil. Yani eğer bir daha söyle.
Aceleye. Aceleye.
Yani acele etmek de günah değildir ama önemli olan tadili erkan dediğimiz, yani namazın rükünleri dediğimiz olmazsa olmazları vardır. Bunları yaparken eğer dikkat ederseniz, tam yerine getirirsen ve okuduğun Fatiha'yı doğru okuyorsan, yani kelimeleri yutmadan okuyorsan namazı acele kılmakta sakınca yok. Mesela Allahu Ekber dediğinde eğildiniz değil mi? Şimdi mesela eğilirken eğildin tam böyle organların yerine oturmadan Semi Allahu limen hamide dedim. Buna Peygamberimiz namazda hırsızlık diyor. Namazdan çalma diyor yani. Secdeye vardın, daha alnın burnun yere bir değdi kaldırdın. Olmaz. Bütün vücudun şöyle bir rahatlayacak secdeye vardığında. Yani bir 20-30 saniye kalacak en azından. Ondan sonra işte buna bir tadil erkan diyoruz. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman bu usullere, bu hususlara ve diğer bazı şeylere hızlı kılmanın sakıncası yok.